Reddi miras yaparım devre. La beleşten. Beleşten. Zannetme. Onları beleş bulmuşsun. Ay etana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi burası yani ne kadar yani çok anlatamam size. Bayağı uzun süredir video atmıyorum. Belki yani bayağı uzun zamandır ya, bayağı bilmiyorum. Bayağı uzun zamandır, çok uzun zamandır video atmıyordum. Bugün özlemimizi gidereceğiz. Arkadaşlar. Durun durun. Bakın. Şey ben Arda isimli hesabımı kuzenim Yasin Öztürk'e devir ettim.
Don't mess with the ball.
Ve kendime temiz bir hesap açtım yani. İsmim Tomar 750. Çok güzel. Yani dur arkadaşlar, yani çok uzun zamandır yani en uzun zamanlarından beri videomuzu atmıyordum.
Yo, I'm in charge.
Bekle. Çünkü dur. Gülümse. Gülümse, gülümse. Derdi gel. Bak ben bak bak bak. Gel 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 gel. İyi gül gel. Çok gel gel. Onda ben de gülme krizine gireceğim. Gel gel gel. Aa, gel. Ben tabii şimdi son gülen iyi gülermiş. Gülen iyi gülermiş. Tabii sonunda ben güleceğim ama sen ağlayacaksın kesin. Kötü temellerime alet edeceğim. Hocam. Yap.
Yok. Sen. Göreceğiz ya. Fantazi. Görüşürüz. Durun. Peki yeni tane abonesi. Ay. Ama ağlayacaksın. Fantezi. Gel gel. Gelin beyler gelin. Gel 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 gel, sen daha çok gel. Gel, gel. <laughs> Yani biraz ona biraz eşek şakası. Ben biraz eşek şakası yap. Ya ben ona biraz şaka yapmak istedim. Biraz eşek şakası yapayım. Şakası geldi. Eşek. Var. Bu ne? Bu. Al. Neyse. Bunda ölümsüz değil. Pro.
Don't mess with the bull.
Aslında bu yapacağım şey, bunu yayınlamayı düşünüyordum ama yapacağım şey biraz ayıp. Ama fikrimi değiştirdim. Geçiyorum. Süleyman, Süleyman. Bakın muhabbet hapis mi? Canım. The bomb yok. Kardeş, aslan. Ya siktir var.
The bomb is on.
Arkadaşlar çok güzel bir yer Brawl Stars videosu.
Don't mess with the bull.
Bugün sizlerle beraber eğlencenin dibine vuracağız. Çok eğleneceğiz, eğlen. Eğlenme. Kara kara kaşlarım her Kara kara kaç. Öl. Ne bileyim. Tam babam Zaten bu kanalı babam da abone.
Don't mess with the bull.
Hı hı. Kaç babam çileki sana. Çileki. Bu öküz bulun ben öküzü. Allah! Az ölmeyeceğim, gaz ölmeyeceğim. Gaz ölmeyeceğim, yok gaz ölmeyeceğim. Çok şükür gaz ölmedim arkadaşlar. Bu video helal. Gol. Ve dördüncü olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yo, I'm in charge.
Keke geleceği yok. Üstümüz dolu hep sorun ama çözeceğim. Onun için ölüm çocuğum. Orası sorunlar acıysa bir dileğim var benim.
I'm in charge.
Sert annem de aslında. Kes. Sen onun tarafında mısın, benim tarafımda mısın? Evet arkadaşlar, bugünlük video.